Tospik. Zuzu kızım. Aşkım. Ne diyorsun sen? Canın mı sıkıldı aşkım seni? Benim de canım sıkıldı kızım. Uyuyamadım. Oh, bebişini yerim seni. Sevgili dostlar merhabalar. Tatil olmasına rağmen bir pazar sabahı yine uyandık, uyuyamadık. Meşgalemiz olan akvaryumumuzu, balıklarımızı karnını doyurduk. Sevgili dostlar, yaklaşık 2 hafta önce karbondioksit salınımı ile alakalı bir video çekmiştim. Bu videonun akabinde ikinci bölümü çekme zarureti hasıl oldu. Neden derseniz, bu verdiğimiz el yapımı CO2'nin faydaları, zararları, artısı eksisi ne oldu? Ne gibi gelişmeler oldu? Onları size aktarmak istedim. Bugünün sabahında böyle değerlendirelim dedim. Öncelikle dün gece Kadir Gecesi'ydi. Herkesin geçmiş olmasına rağmen Kadir Gecesi mübarek olmuştur inşallah. Şimdi sevgili dostlar, buradan 15 gün geçti. Şu anda şeyi görüyorsunuz. Birin bir tık böyle altında gibi gibi. Tam 15 gün oldu. Şeye bakalım. Bu arada 2 litrelik pet şişesi atmadım. Bunlar 2,5 litreydi. İşte karbonatımın boyutu bu noktaya geldi. Artık limon tuzum son demlerini yaşıyor. Bir şey kalmamış. Bu kadar beklemiyordum. Yine de çok performanslı çalıştı. Şöyle bakın, şuradan salınımı şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani difüzörüm çok kötü değil. Görsel olarak da bence çok hoş. Onu da buraya sabitledim. Şimdi sevgili dostlar, karbondioksit vermeye başladıktan sonra ne oldu? Bakın bitkilerime. Şu gülü budadım. Keşke budamadan bunu size çekebilseydim. Neredeyse her bir dal en az iki yerinden şey verdi. Dallandı. Bu arada akvaryumun görüntüsünü değiştirdim ben. Ağacı sol köşeye aldım. Bu bitkileri sağlı sollu biraz ortaya açtım. Bir mangrove kökü koydum. Bu arada tülvatosunu da böyle salatalı sömürüyor tabiri caizse. Çok hoşuna gidiyor. Rıfkı yine Külhan Bey gibi geziyor akvaryumda. Arkadaşlar, Karbondioksit ve bildiğiniz soda ile beraber destekli her su değişiminde şu bitkilerim tamamen budanacak oldu. Çok bitkisel olarak acayip bir performans artışı oldu. Bu arada balıklarım yavruladı. Moskova Blue Neonlarım yavruladı sevgili dostlar. İşte yavruları görüyorsunuz. Bunları ayırmadım. Doğal ortamda büyüsünler. Damızlık altı olunca vermem gerekenleri vereceğim. Kanal aracılığıyla hediye edeceklerim de olacak. Akvaryumumda beslemeye devam edeceklerim de olacak. Belki bir kısmını da ücretli olarak elden çıkarabilirim. Sevgili dostlar, benim size nacizane tavsiyem bitkili akvaryumunuzda karbondioksit da olsa karbondioksit vermeye çalışın arkadaşlar. Çünkü bitkiler gerçekten ben buradayım diyor. Bu arada ben tilki kuyruğunu akvaryumumdan çıkardım. Ağacı o köşeye alınca çok da kalabalık olsun istemedim. Zaten yavruların büyük bir çoğunluğu artık serpildiler. Hiç ayırmadım bunları. Sadece dişimin birini kaybettim. Muhtemelen stresten doğum sonrası ölüm gerçekleşti. Şu bitkimin arkasında sessiz sakin bir köşede biraz sıcaklığı artırdım. Sessiz sakin bir köşede iki dişi de doğum yaptı. Üç dişim vardı. İki dişi bir erkeğe kaldım şu anda. Şu gül bitkisine özellikle bakın, görüyor musunuz? Nasıl bir dallanıp budaklanma var orada. O budanacak olacak onları büyüdüğü zaman. Bunlar biraz ışığa doğru böyle meyillendiler. Hatta şu dipten şu çatallanmaları falan bunlar önceden yoktu. Bakın orada küçük küçük çatallanmalar da vardı. Hep tek düze ışığa doğru yükseliyorlardı. Bu gülde hep, ama artık dallanıp budaklanmaya başladılar. Yani karbondioksitin faydası inanılmaz. İnanılmaz sevgili dostlar. Ben şeye de göstereceğim size. Dinlendirdiğim suya şöyle söyleyeyim, göstereyim. Bir de bu evin içindeki akvaryumun bir de geri planı var. Geri planı ne? Merdiven boşluğunda benim yavruluğum var. Buraya da yavruluk dedim ama buradaki popülasyon da artık yavruluk modundan çıktı. Karideslerim var. Tilki kuyruğunu buraya aldım. Arkadaşlar akvaryumdan iki dişi, birkaç tane erkek aldım. Onlar da hamileymiş. Onlar da doğum yaptılar. Bakın şu yavrular hep yeni doğum yapan yavrular. Bunları da ayırmadım. Kalan sağlar bizimdir dedim. Zaten yeterince kaldı. Bunu yavruluk olarak düşünüyordum. İçinde Dopin SFP 34 iç filtrem var. Arkadaşlar bakın, su 20 litrelik su Bidonunda suya şu anda hava veriyorum. Artemia çıkartmadığım zamanlarda hava veriyorum. İçinde bir çay kaşığı kadar sirke atıyorum. Yine bir yemek kaşığı kadar da soda atıyorum ve burada dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra bugün dip çekimi yapacağım. Burada biliyorsunuz bitki olmasına rağmen tilki kuyrukları kuma temas etmiyor. Dolayısıyla bu lav kırıklarının aralarında olduğu gibi balık atıkları söz konusu. Burada haftada bir su değişimi yapmazsak nitrat oranı çok yükseliyor. Ben haftada bir yapmaya özen gösteriyorum. Hava motoru olarak da Regent'in 9500'ünü kullanıyorum. Çok memnunum. Tavsiye ederim sizlere. Sessizliği, performansı açısından. Sevgili dostlar, akvaryumundaki son durum bundan ibaret. Şu an sizlere aktarabileceğim, aklıma gelen başka bir şey yok. Bu balıklarla alakalı, ileride sahiplendirmeyle alakalı da hediye amaçlı video çekmeyi düşünüyorum. Cinsiyetleri biraz belli olsun. En azından insanlara bir erkek bir dişi verebilecek pozisyona geleyim. Kanala abone olanlardan, yorum yapanlara hediye amaçlı bunları da vermeyi düşünüyorum açıkçası. Akvaryumdaki son durum bundan ibaret. Şu an keyif alma noktasındayım. Suyunu dün değiştirdim. Dip çekimimi yaptım. Bitki olmasına rağmen dip çekimi ben yapıyorum arkadaşlar. Çünkü kumun yüzeyi çok kirleniyor. Şu an bile dip çekimi yapmış olmama rağmen kumun yüzeyi hala istediğim seviyede değil. Ama artık yapacak bir şey yok. Fazla da şey yapmıyorum. Yine Flame Moss çok aşırı büyüdü. Budama yapacağım. İhtiyacı olan İstanbul içi, ihtiyacı olan yorumlar kısmından benimle irtibata geçsin. Arkadaşlar, yaptığım budamadan sonra, temizlikten sonra isteyen arkadaşlar olursa ücretsiz bir şekilde kendilerine, hatta güllerim de budama moduna girdiğinde budama yapacağım. O zaman da ücretsiz bir şekilde yine kanaldaki izleyiciler aracılığıyla bunların dağıtımını yapacağım inşallah. Hepinize keyifli hobiler diliyorum. İyi tatiller diliyorum. Kızım Zuzu'yla sizi videonun girişinde tanıştırdım. Kendisi şu an biraz ilgi bekliyor. Kuşlara çok meraklı. Akvaryuma çok meraklı değil.
Hatta kızım gel bakayım. Gel aşkım. Gel. Gel bakayım ya. Gel gel bak bak sana bir şey söyleyeyim. Bak bu Rıfkı senin hakkında ileri geri konuşuyormuş. Bak sen şuna bir bak, bir gözdağı ver bakayım şu Rıfkı'ya. Hiç oralı değil ya. Rıfkı da çok kabadayı. Külan Bey gibi geziyor. Akvaryumumun neşesi. Tabiri caizse çok seviyorum. Balıklar kadar eşdeğer bence. İşte erkeğin Blue Neon. Çok tatlı. Sevgili izleyiciler, Balık Aklı kanal sakinleri. Hepinize teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Allah'a emanet olun diyorum. İyi tatiller diliyorum. Hepinize sağlık, sıhhat temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.